Sus anne ya.
Her zaman yüzlerine bakınca bile insanın içine böyle ışık akıyor, sanki bir şelale akıyormuş gibi değil mi? Yürekte bir şeyler oluyor. Bu yüreği taşımak da bir Allah'ın lütfu herhalde değil mi? İnsan böyle durumlarda özellikle maneviyata çok daha fazla sarılıyor değil mi?
Elbette çok yakından senin de tanıdığın bu tür rahatsızlıklarda insanlar ürküyorlar başta ama yani bu iki operasyonu da çok birbirine yakın yapmamıza rağmen benim arzumla ilgili tanık olduğum tek şey müthiş bir, ama her zaman öyledir, müthiş bir dirayet, metanet, sabır, tevekkül aynı zamanda.
Bu.
Ameliyatın o sıkıntısına rağmen 3 ayda çektiği o sinir zedelenmelerinin kolun hareketine getirdiği o şeye rağmen canla ilişkisinde, canın evdeki zahmeti, muhtemel zahmetine karşı sabrında, çok hareketli bir çocuk şimdi zaten 5-6 yaşında ve hiçbir işte heykelde olduğu gibi atölyesine bağlılığında, çocuğuyla ilişkisinde, canla ilişkisinde, dostlarıyla ilişkisinde asla bir çözülmeye de tanık etmedik.
Seyirci seyirciler burada marangoz hatası gibi oturduğumun farkındayım ama çok heyecanlılar. Onun için yılların aktörü Mehmet Aslantuğ bile mikrofonu eline alınca heyecanlandı. Gerçekten biz de heyecanlanıyoruz. Çünkü bu bir aile toplantısı gibi. Yani üçümüz aile içinde konuşuyor gibiyiz. Onun için ne olur siz de sorularımda ve onların yanıtlarında profesyonellik aramayın. Acaba arzuma karşı, cana karşı, başarıya karşı oyunculuk yapmak gereğini hissettiğim bir durum.
Belki başka biri olsaydı birlikte olduğum daha farklı yapıda, daha farklı kimyada. Bunun cevabı 12 yıl öncesinde şöyle bir örnekle saklıdır. Olmadı çünkü. Bir gün can dostum Neco, Necat Akgül, o dönemde de bu ilişkinin başlangıcına ve şeyine çok yakından tanıklık etmiş kadim arkadaşımdır. Ya bütün hikaye bizim üçümüzün birlikte olduğu ve Neco'nun da olduğu bir Hisar'ın dibinde bir flörtün 5. gününde Boğaz'ın öbür tarafından bir arkadaşımız, eski magazinci, tesadüfen bir kaset ortaya çıkıyor ve bir şey var. İnsanlar sohbet ediyor. İlişkiyi resmeden bir şey bu. Bir belge. Ya böyle bir durum var diye işte altyazılar geçiliyor filan. Peki dedim, ben Arzum'a telefon açtım. Dedim ki galiba bu flörtün bizim irademizin dışında bir şey var. Bir tespit edilmiş bir şey var. Şüphesiz ahlaka mugayir ya da Bizim utanabileceğimiz hiçbir eylemden söz edilemez. Lakin böyle bir şey var. Arzum olanca soğukkanlıyla bunun için meraklanma. Yani sen bize emanetsin. Yani kendini bir memleketlerini kesme de ürkme, korkma demeye getireceğim. Necan'ın paniğine benim onunla birlikte başlayan kaygılarıma rağmen Arzum şey dedi. Telaşlanmayın. Olduysa olmuştur. Ama bizim de zaten şeyimiz yok. Yani bundan. Biz onun için yani seni esirge etme. O tavır üçüncü günde, beşinci günde neyse Can'ın doğumunda da, rahatsızlıklarımızın önünde, ortasında, altında da, ameliyatlarda da, başka problemlerimizde de hep olmuştur. Yani o yüzden çok eşine az rastlanır bir cesaretin örneğidir o. Yani güzelliğinin arkasında saklanan meziyetler başka.
Arzumun dediği gibi gerçekten uzun bir cümle kurdu ama o uzun cümlenin içinde bir sözcüğü sanırım siz de ıskalamadınız. Dedi ki, rahatsızlandığımız günlerde, yani çoğul konuştu. Sen demedi, o demedi, biz dedi. İşte bu bizcillik işin büyüsü, işin sırrı. Hep siz kalın inşallah.